Sen gidince dar geldi o şehir. Neden mi? Sokaklar sessiz, caddeler sensiz. Öyle bir halde bıraktın ki beni, yüreğime açtığın yaradan, içimdeki boşluktan söz etmiyorum bile. Neden mi gittim? Neden mi terk ettim o şehri? Her yerde senden kalan bir hatıra. Affet beni. Yapamadım, tutamadım, sana verdiğim sözleri tutamadım. Tıpkı sen giderken ellerinden tutup gitme diyemediğim gibi. Tutamadım sevdiceğim, tutamadım. Kal diyemedim sen giderken, kal diyemedim. Sanma ki unuttum seni, gidişin hala dün gibi. Şimdi geriye dönüp neden mi diye soruyorsun bana. Başımı ne zaman gökyüzüne kaldırsam hep seni hatırlattı. O şehrin semaları, gezdiğimiz parklar, oturduğumuz banklar. Nereye gitsem, nereye baksam her yerde senden bir hatıra. Sen yokken dar geldi o şehir. Anılarımıza gözyaşlarım eklendi. Evimize bile giremedim. Sen yokken duramadım. Sen yokken yapamadım oralarda. Yokluğun öyle bir geldi ki üzerime, her şeyi ardımda bırakıp kaçıp gitmek tek çaremdi. Anlasana. Hatırlıyor musun Haziran akşamlarını? Bahçeden gökyüzünü seyreder, yıldızları sayardık seninle. Sen hepsi birbirinden güzel derdin. Ben ise sen her şeyden güzelsin derdim. Sen en çok çoban yıldızını severdin, ben ise benim en güzel yıldızım sensin derdim. Öyle bir sarılışın vardı ki bazen canımdan can, ömrümden ömür giderdi. Neden mi gittim o şehirden? Bütün bunlar aklımdayken ben nasıl dayanırdım hasretine? Nasıl yaşardım sensiz? Nasıl yaşardım? Söylesene. Neden mi gittim o şehirden? Olmadı be yürek yaram. Sensizliğin içinde seninle yaşamak ağır geldi bu cana. Alışamadım yokluğuna, kaldıramadım gidişini. Neden mi gittim o şehirden?
Sen, sen gidince dar geldi o caddeler. Attığım her adımda yağmur gibi hasretin yağdı üzerime. Üzülme, üzülme. Seni unutmuş değilim. Hala aklımda, hala sol yanımdasın. Affet beni, ne olur anla. Her şeyi ardında bırakıp kaçıp gitmek tek çaremdi. Ben de, ben de gittim. Ben de bittim. Ben de gittim.